Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Santrafor konusu özellikle bizim en acil yerimiz. Onuachu ile alakalı iki tane özel bilgi var. Tabii önemli yerlerde çıktı bu haberler ve ben de bunları şimdi sizle beraber yorumlamak istiyorum. Çünkü bir tanesi takas haberi var. Bir tanesinde de görüşme gerçekleştirmeye gittiği, menajerinin bu işi bitirmeye gittiğinin haberi var. Tabii şimdi bunları sizle beraber yorumlamak istiyorum. Elimden geldiğince. sekiz numarada da hareketlilik var. Yalnız Santrafor Trabzonspor takımımızın alması gereken birinci önceliği. sekiz stoper, sağ bek, sol bek, göbek, möbek hiçbir şey değil abicim. Santrafor. Çünkü Santrafor'un senin geçtiğimiz dönem Onuachu'ydu ve hala Onuachu var gibi bir oyun var. Ve bu oyunu değiştirecek gibi bir zamanımız da yok. Hani ya oraya Enis Destan'ı koyacak, arkaya Deniz Draguş'u koyacak. Hocanın sistemsel anlamda e, değişikliğe gitmesi lazım. Ama teknik direktörümüz Deniz Draguş'la dört tane maç oynadı. Hatta hani be, e, hazırlık maçları var. üç tane de resmi var. beş tane maç oynadı. Bir tanesine yetişemedi diye düşünüyorum. Hatırlıyorum. dört tane maç oynadı. E burada bir planlama programla neredeyse bir buçuk iki aydır Trabzonspor takımımız Deniz Draguş'la beraber çalışıyor. Burada ama benim gördüğüm kadarıyla gözlemlerimle gözlemlerim şu şekilde. Bizim e, Santrafor'daki sıkıntımızı teknik direktörümüzün görebilmesi için iyi bir ekiple hazırlık maçı yapsaydık e, sıkıntılarımızı hücumsal anlamda daha net görebilirdik. İşte iki tane ta- isimlerini bilmediğimiz takım hazırlık maçları yapıldı. kırk beşer dakika oynandı. Artı Rosenborg bize çok büyük bir ölçü değildi. O maçta evet oyuncu golünü attı. Bir tane karşı karşıya kaçırdı. Pozisyonlara da girdi ama rakiplerimizin seviyesi çok düşük olduğu için burada e, rakiplerimizin seviyesi çok düşük olduğu için burada Trabzonspor takımımız e, tabii ki de e, o eksiklikleri bir türlü gideremedi. Şimdi e, şöyle bir durum söz konusu. Santrafor konusu herkesin şu an yoldan geçen Trabzonspor takımı Onuachu istiyor. Bugün bir önceki videomda dedim ki arkadaşlar Onuachu'da e, gelişmeler oluyor. Hiçbir şekilde bugüne kadar şu saniye şu dakikaya kadar size Onuachu defteri kapandı, Onuachu'dan vazgeçildi, Onuachu şöyle Onuachu böyle demedim. Hiçbir şekilde sizlere Onuachu'yla alakalı kötü bir bilgi vermedim. Çünkü ben çok net bir şekilde Onuachu'yla alakalı gelişmeler olacağını sizlere bahsettim. Nitekim şu an iki tane önemli iddia var.
Onuachu ile alakalı. Bu iddialar neler? Öncelikle bunu konuşalım. Hocasının bugün gene bugün, dün gece, ondan önceki gün sürekli Onuachu'nun performansından bahsediyor. Onuachu'yu beklediğimden çok daha iyi bir durumda. Geçen seneki Onuachu'dan eser yok. Onuachu uçuyor, Onuachu kaçıyor, Onuachu şöyle, Onuachu böyle. Şov yapıyor diyor teknik direktör. Ama e, değerlendireceğim de diyor. Tabii bu pazarlıklarda başka bir boyuta geçiriyor. Şimdi Onuachu'ya geleceğim önemli detaylara. Weghorst'ta da olumsuz üstüne olumsuzluk var arkadaşlar. Kafalarda ciddi karışıklık var. Yani Weghorst'u ben hatırlıyorum on gün önce gece yarısı telefonlarımız çaldı. Weghorst transferi sabaha biter, akşama biter. Weghorst evini beğendi, karısı geliyor, çocuk mocuk hiçbir problem yok. Ama Weghorst transferinde inanılmaz bir sessizlik var. Ama Weghorst, Weghorst transferinde de tecrübelerimize dayanarak ben olsam dedim, gelmem. Ajax takımı bana bekle diyor. Ben Hollandalıyım. Ülkemde olmak istiyorum. Oyuncunun açıklamaları, ben ülkemde olmak istiyorum. Evimde oynamak istiyorum. Artık çok fazla seyahat etmek istemiyorum diyen bir adam ki İngiltere'den adam memnun değil. Gelip Trabzon'da ne kadar tutabilirsin? Hadi getirdin diyelim. Kaç sene daha burada oynatabilirsin bu adama, böyle bir kafadaki adama? Ve Weghorst futbolcu arasında çok özel bir adam. Nasıl özel bir adam? Yani çok aileden gelen bir ekstra parası olan ve çok zengin olan ve bu burada paraya ihtiyacı herkesin vardır mutlaka. Herkesin kendine göre bir yaşam standartı var ama Weghorst'un yok arkadaşlar. Weghorst böyle bir durum söz konusu. Şimdi önce birinci iddiadan başlayacağım. İkinci iddia çok önemli kaynaklar tarafından haber yapıldı. YouTube kanalları, spor medya, ulusal medya inanılmaz ciddi anlamda bir hareketlik var. Bir, tabii e, Trabzonspor takımımız Fontası ve Umut Bozok'u Göztepe takımına sunduğunun bir haberi var. Son dakika gelişmesi, gene bir takas. İnşallah doğru bir haberdir. E, hem Orsic e, hem Umut Bozok verilip Onuachu'da da mevcut parada korunursa hiç değilse onlar Orsic'i hoca kullanmayacak. Umut Bozok'u kullanmayacak. Hiç değilse bu adamları gönderelim. Umut Bozok elli kırk kırk beş milyon euro T, kırk beş milyon T L alıyor. Gene Orsic gene ciddi anlamda elli milyona yakın, belki daha fazla para alıyor. yüz milyon T L'ye yakın bir maliyet var. Menajer paraları da var. Yani burada hocanın ben Umut Bozok kadroyu almıyor. Hazırlık maçında kullandı. Maçlarda kullanmıyor. Tercih. Umut Bozok mu istedi Göztepe? Tabi buralarında bilemiyoruz. Bu da önemli bir detay. Artı Orsic e, de, de teknik direktörümüzün ben kesinlikle e, hani ilerleyen süreçte de şu giden tabloda kolay kolay oynatabileceğini düşünmüyorum. Elimizi tutup maaşını vereceğimize diyelim ki kardeşim hadi seni takasta kullanıyorum. Orsic bunu kabul edip kabul etmeyeceğini göreceğiz. Oyuncularla da bu dönemde birazcık iyi geçinmek lazım. Tabi Orsic'in bir senesi var. Belki Göztepe'ye gideyim oynayayım. Kendimi bulayım. Daha sonra ben yine bir transfer yapayım moduna girebilir. Nasıl bugün Thomas Meunier'in bir açıklaması vardı. Oynamam lazımdı. Bir kumar oynadım. Trabzon'a gittim. Başarılı oldum. Sakatlanmadım ve şu an gördüğünüz gibi Lille'de oynuyor zaten. Kendisi diyor gördüğünüz gibi ben şu an buradayım dedi. Burada Onuachu'da böyle bir dev takas gündemde.
Ve bu önemli bir iddia. Bunun üzerine Onuachu'nun menajeri Southampton takımıyla ve e, Onuachu'yla bizzat görüşmek için e, e, Southampton takımıyla görüşmek için yola çıktı ve gittiğinin bir haberi var. Bu, bunun üzerine yeni haberler de gelmiş olabilir ben bu videoyu çekerken. Şu an Onuachu cephesinde ciddi bir hareketlik var. Trabzonspor kulübümüz hiçbir şekilde Onuachu'dan vazgeçmiş bir durum söz konusu değil. Olmadı da. Bakın arkadaşlar, Trabzonspor takımımız keşke üç dört tane ön libero alacağına, aynı şeyleri konuşuyoruz. Stopere işte Bagatov'u getirdik. Ee, bir tane daha oyuncu hemen getirilmek üzere gibi gözükülüyor. Şu an oyuncunun ilk teklifi kabul edilmedi ama keşke biz tamamen e, Onuachu'ya yedi, sekiz, dokuz, on neyse bunu takasla hızlı bir şekilde halledip biz bu oyuncu getirseydik. Eğer zaten arkadaşlar Kayseri maçına kadar da bu transfer bitmezse, bizim hocamız da açıklamalarda bunu, aslında bizim hocamızın açıklamaları da onlara gidiyor. Hoca diyor ki şurada on gün sonra arkadaşlar bu transfer olmazsa ben diyor istemiyorum, B planlarına C planıma dönerim diyor. Yani başka santrafor istiyorum ben diyor. Hoca da artık gerildi çünkü oyun yok. Santraforsuz bir takım oynayamaz. sekiz numarasız bir takım oynayamaz. Deniz Draguş'u biz Onuachu'nun yanına koyalım. Ona bakın, Deniz Draguş'u Onuachu'nun yanına koyalım. Deniz Draguş inanın çok fazla gol atacak. Onuachu indirecek. Onuachu stoperleri çekecek. Onun çektiği yerlere Draguş koşularını atacak. Draguş direkt ileride pivotta oynadığı için biz problem yaşıyoruz. İleride oynadığı için biz sıkıntı yaşıyoruz direkt. Çünkü markajda geniş alan bulamıyor, dar alan var. Ama Draguş'un dar alanda bile aslında arkaya koşusu var ama Draguş'a yardımcı bir santrafor gerekiyor. Ya biz Draguş'u on numara gibi ya da sağ, Trezeguet nasıl soldan içeriye giriyor? Draguş'u da sağda oynatıp içeri doğru sokacağız. İkinci santrafor yapacağız top ters kanattan geldiğinde. Bu şekilde biz bu oyuncudan da fayda sağlayacağımızın altını çizmek istiyorum. Ve Trabzonspor takımımızda da şu anki görüntü buna doğru gidiyor. İkinci santrafora doğru gidiyor görüntü. Oyun birazcık daha değişecek. Bakın söylüyorum sizlere, iki santrafora doğru Trabzonspor'un oyunu gidecek. Gitmesi de gerekiyor. İleride biz çünkü özellikle işte Sivasspor takımı bile bize beşli savunma oynadı. Herkes bize karşı bir şekilde savunma ağırlıklı oynuyor. İleride biraz daha kalabalık olduğumuzda ileride top tutma adına da biz başarılı olacağız. Diğer türlü Deniz Draguş üç tane stoperin arasında tek başına giriyor ve başarılı olamıyor. Zaten bizim oynattığımız oyuncu portföyünde de üç tane sekiz numara dediği o adamın üçü de altı numara teknik direktörümüzün. Oyunun çıkmamasındaki nedenlerden bir tanesi bu. Benim bu gördüğümü hocanın hayli hayli görmesi lazım. Çünkü ben bunu ben şimdi tabii günde dört tane, üç tane, beş tane video çekiyorum. Burada da Trabzonspor takımımızı saniye saniye yaşayan birisiyim. Ve sizlere en doğru bilgileri, en doğru yorumları yapabilmek adına da ciddi anlamda masaya yatırıyorum, yazıyorum, çiziyorum. Çalışıyorum ben de dersimi ama Teknik direktörüm benim yaptığımın yüz katı daha fazlasını yapıyor. Ben yine zaman, boş zamanında çıkıyorum, işime gücüme bakıyorum ama teknik direktörün direkt işi bu. Burada Abdullah Avcı'nın bunu doğru planlamasını yaptığını ve Abdullah Hoca'nın ben eleştirileri görüyorum, buradan doğrularını alacağım diyor o eleştiriler içerisinden, ama burada eleştiri teknik direktörümüzün hücumsal anlamda kaleye tutan bir tane şutun var senin ilk yarında. Yani bu kabul edilir gibi değil. Sivas'a karşı oynuyorsun sen. Rosenborg maçında kötüsün. Rapid Wien seni geliyor içeride iki üç de yapıp gidebilirdi. Tabii bunlar da eleştirilerin e, çok normal olduğunu gösteriyor. Onuachu'da iki tane önemli iddia arkadaşlar. Bunu söyleyeyim, bu videoda çok detaya girmiyorum. Direkt santrafor konuşayım istedim. Onuachu'da bir e, böyle bir gelişme yaşandı. Bunu sizlerin karşısına getirmek istedim. Bir takas, bir de Onuachu'nun temsilcisi görüşmek üzere, bu işi bitirmek üzere gittiği söyleniyor. Önemli gelişmeler yaşanıyor. Bu transfer bu gece mi biter, yarın mı biter, öbür gün mü biter bilmem ama Onuachu'da önemli işler oluyor arkadaşlar. Çok uzatmıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.